Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin anlaşmak üzere olduğu ismi İtalyan basını duyurdu. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Fenerbahçe, ara transfer döneminde Fransa'nın Paris Saint-Germain takımından kiraladığı Milan Skriniar'ın bonservisini almak için girişimlerini sürdürüyor. Sarı lacivertli forma altında başarılı bir performans sergileyen Slovak stoper, kısa sürede taraftarların sevgilisi haline gelmişti. Skriniar'ı yeniden kadrosuna katmak isteyen Fenerbahçe yönetiminin transferde önemli bir mesafe aldığı ileri sürüldü. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? İtalyan gazeteci Nicolo Schira'nın haberine göre, Milan Skriniar, P S G'den Fenerbahçe'ye transfer olmaya yaklaşıyor. Haberde, taraflar arasında anlaşmaya varma konusunda görüşmelerin devam ettiği kaydedildi. Sarı lacivertli formayla yirmi üç maça çıkan otuz yaşındaki savunma oyuncusu, takımına üç gol, iki asistlik skor katkısı vermişti. Hey Fener taraftarları, Milan Skriniar'ın performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberleri ilk elden almak için kanala abone olun.